Hepinize saygılar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında gördüğünüz gibi kırk altıncı seviyede adım atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ramazan ayı geldi ve Ramazan geldi, hoş geldi arkadaşlar. Ramazan ayı bizim için çok önemli bir ay arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar, Allah bütün aa, oruç tutanların orucunu kabul etsin diyelim arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Durumunuz iyidir. Bu Ramazan ayı inşallah sizler için güzel geçiyordur arkadaşlar. Vaktiniz nasıl geçiyor bilemiyorum ama umarım iyi geçiyordur. Evet arkadaşlar, Township bildiğimiz üzere arkadaşlar her seviyede videomuz geliyor. Şu anda kırk altıncı, kırk altıncı seviyeye geçtik. O yüzden videomuz geldi arkadaşlar. İleride daha da videolarımız gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size şimdi gruptan bir kişi göstereceğim arkadaşlar. Bu, e, arkada, bu arkadaşa istek atabilirsiniz. İsmi Azi Zeynalov arkadaşlar. Bu arkadaşa istek atın. Bu arkadaşla beraber oynayın arkadaşlar. Bizim grubun ismi Can Can arkadaşlar. Bizim gruba da katılabilirsiniz. Gelebilirsiniz. Ve bizim grupta arkadaşlar çok yardımlaşma var. Gördüğünüz gibi çok fazla bir yardımlaşma söz konusu arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Herkes birbirine yardım ediyor arkadaşlar. Mutlaka size de yardım edeceğizdir. Benim şehrimi biliyorsunuz zaten. Benim şehrim böyle arkadaşlar. Böyle. Şu altın bir alalım buradan. Ee, buradan ne verelim? Külçe verelim. Evet arkadaşlar. Seviye ilerledikçe yeni özellikler ve yepyeni arkadaşlar, ee, şey fabrikalar açılıyor. Ben şimdi deniz kenarında üç tane şey açtım. Onları size göstermek istiyorum. Arkadaşlar Meyve Adası'nı açtım. Sonra Zeytin Adası'nı açtım. Ve zaten diğerini biliyorsunuz. Diğeri de arkadaşlar nerede? Bir saniye. Heh, burada. Diğeri de Tropik Adası arkadaşlar. Bunların hepsini açtım. Bayağı da bir, e, bunlar para, para isteyen bir şeyler arkadaşlar. O yüzden e, birazcık birikim gerekiyor. Bir de bil-, bildiğiniz üzere bizim tekne şeyimiz var. Yarışlarımız var arkadaşlar. Böyle. Ee, ben şu anda zaten almıştım tekne yarışını. Bir şu anda kazandığım puan arkadaşlar toplamda iki yüz yetmiş puanlık bir görev tamamlamışım. Şu anda bir ürün daha aldım. Tren bölme sayısına kırk bir tane almış bulunmaktayım arkadaşlar. Burada zaten göndererek tam yüklü uçak sayısını söylemiş. Bunu da böyle direkt aktifleştiriyorum kendim arkadaşlar. Tren bölme sayısını yaparsam eğer onu da halletmiş olurum. Bize bakalım, buradan bir tane topluluk binası gelmiş arkadaşlar. Şunu bir alalım. Şöyle buraya Sergisi var arkadaşlar. Motorlu taşıt sergisi bizim için birazcık önem taşıyor. Burada ev alabiliyoruz mu? Şu anda ev alamıyoruz ama e, bayağı bir ev lazım. Aslında bir tane daha şu e, şehir marketini kurabilsem arkadaşlar daha da güzel olacağını söyleyebilirim sizlere. Gerçekten benim açımdan güzel olacak ama nasıl yapacağım onu da gerçekten bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle. Azerbaycan'a buradan çok ama çok selam olsun arkadaşlar. Oradaki insanlar, oradaki millet arkadaşlar. Kim oruç tutuyorsa Allah orucunu gani gani kabul etsin arkadaşlar. Allah sağlığı sıhhat versin diyelim arkadaşlar. Onlar bizler için, bizlerin, bizim kardeşimizdir Azerbaycan. Azerbaycan'ı gerçekten çok severiz. Azerbaycan bizim için çok önemli bir şey. Bakın arkadaşlar, arkadaş Azer arkadaşımız zaten Azerbaycanlı. Gördüğünüz gibi like atmanızı istiyor. Bu videoya arkadaşlar atabileceğiniz kadar like atarsanız ve videoyu paylaşırsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ee, sizler için mücadele etmeye ve yeni seviyeler geldiğinde videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler için mücadele ediyoruz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sonra yeni bir ev geldi. Biraz saçmalık ama verdiği level gerçekten çok zor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bak bayağı saçmalamışlar. Şimdi ben burayı nasıl geçeceğim abi? Yani on beş tane hamle vermiş, tamam mı? on beş tane hamleyle bunu yap demiş. Ya yapamam arkadaşlar ya. Bunu yapamam yani. Ne kadar yapsam da bu boş olacak. Çok zor vermiş arkadaşlar. Yani bu kadar zor vereceğini tahmin etmiyordum. Şimdi bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Şimdi ben bunu nasıl geçeceğim ya? Onu düşünüyorum yani. Ha, üç tane hamle kaldı gördüğünüz gibi. Allah'ım. Abi çok zor ya. Bak vallahi çok zor. Yani beynim, beynim durdu ya. Cidden bak bitti zaten. yirmi dört seviyeye kadar getirdim. yirmi dört seviyeden sonra eee, daha da gidemedim arkadaşlar. O da zaten bildiğiniz üzere eee, benim kendi, şöyle size göstereyim. Kendi tasarımım arkadaşlar burada. Ve kendi tasarımıma çok zor vermiş. on gün süre vermiş arkadaşlar. on gün içinde bakalım o seviyeyi geçmeye çalışacağız. Her zorluğun bir başarısı vardır. Bizler de mücadele ederek yapacağız arkadaşlar. Buradan arkadaşlar aldığınız şeyle size bir tüyo vereyim. Bunu mutlaka yapın. Fabrikalarınız eğer çok yavaş çalışıyorsa arkadaşlar, burada buraya geliyorsunuz ve şurada arkadaşlar Var. Dökümhanede aldığınız, e, yani şuradan şu madenden topladığınız şeyler arkadaşlar, şu gördüğünüz e, elmasları, topladığınız elmasları madende eriterek arkadaşlar direkt buraya geliyorsunuz. Bu zaten kendisi otomatik yanıyor arkadaşlar. Buradan direkt mesela ben fırını halledebilirim ama şu an fırına vermiyorum. Ben e, daha çok trene çalışıyorum şu anda. Şu an tren için bir tane gördüğünüz gibi platin külçeye ihtiyacım var. Hala da yapmaya çalışıyorum. Trenimin zaten bildiği üzere e, toplam bir saati var. otuz saniye sonra da arkadaşlar yeni bir e, şey geliyor. Trenimiz geri geliyor. Gönderdiğimiz trenlerimiz geri geliyor. Bir gelsin bakalım bize ne verecek. Hemen bir bakalım. Ürün falan gerçekten çok önem taşıyor trenlerde. Bakalım neler yapacağız. dokuz, sekiz, yedi, altı geldi. Arkadaşlar. Tamam mı? Bunları aldınız mesela. Buraya baktınız inşaat tamamlayabiliyorsunuz. Baktın inşaat tamamlayamıyorsun. Direkt buraya geliyorsun arkadaşlar. Madene geliyorsun ve yapmaya devam ediyorsun. Bak şu an ben bir tane platin külçe aldım galiba, bilmiyorum da. Bir şey aldım. Zaten yarışma da var bildiğiniz üzere. Şöyle toplayacaksınız arkadaşlar. Toplayabildiğiniz kadar toplayacaksınız. Ha, şuradan mı? Evet. Böyle bakalım sizce kutuda ne çıkacak? Bak bende şans yok ama izleyicilerin şansına umarım yeşil para çıkar. Hadi be. Bas. Hadi be, çıkmadı. Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Yine de sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, topladınız böyle. Gördüğünüz üzere ben yarışmada dördüncü sıradaydım ve ikinci sıraya geldim. Yarışma var yine bildiğiniz üzere. Şu an bunda birinci olmaya hak göstereceğim. Birinci olmaya bayağı çalışacağım arkadaşlar. Çünkü e, size şöyle göstereyim. Burada benim e, şeyim var. Başarılara gireyim.
Şu en altta bir şey var arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önem, önem taşıyan bir şey diyebilirim. Şöyle bir dakika. Hah, şurada. Belediye başkanları yarışmasında üç kez birinci ol demiş. Ben iki kez birinci olmuşum arkadaşlar. Bir kere daha birinci olursam bana sekiz yeşil para verecek. üç bin de seviye yükseltme verecek arkadaşlar. O yüzden bu yarışma benim için bayağı önemli diyebilirim. Burada fasulye var. Gönder fasulye abi. Ne bize fasulye yardımı lazım arkadaşlar. Ah ah. Fasulye gidelim, fasulye atabiliyoruz mu ya? Ya bu ne ya? İkide bir şerbet istiyorsunuz. Nereden bulacağım ben sana şimdi şerbeti? At bir tane daha şerbet at. Allah'ım deli olacağım ya Rabbim. Pide var mı? Pide var. Şöyle pideyi buradan alalım. Şöyle. Buraya yapacağım. İki tane bir fasulyemiz kaldı. Fasulyeyi de zaten halletmeye çalışırım. Ben şehrimi gördünüz arkadaşlar ve grubu tekrar tanıtayım. Grubun adı Can Can arkadaşlar. Can Can'a ayrı bir şekilde yazarak kelebek işaretini görüyorsunuz zaten. Bizim gruba katılmanızı gerçekten sizden rica ediyorum. Mutlaka bizim gruba katılın arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Ve bizim grupta arkadaşlar konuşma, sohbet etme her şey var arkadaşlar. Yani, e, siz de gelirseniz bizi sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Ya bizim yanımızda olsanız bizim için daha iyi olur diyebilirim. Ve sizler için de arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlarım bana ne lazım biliyor musunuz? Hmm. Ben şu an onları sonra hallederim yani o önemli değil. Başka burada galiba bir şeyimiz kalmadı. Zaten treni size göstermiştim. Treni bu hale getirdim. Şöyle. Tasarım değiştirebiliyorsunuz bu arada. Şöyle üzerine tıklıyorsunuz. Eğer tabi sizde bu Discord treni aktif değilse bilmiyorum. Hani ben bunu satın aldım diye bu bende var şu anda. Sizde aktif değilse treni mesela buysa şu kır, şuna getirebilirsiniz ya da tekrar buna ya istediğiniz bir şekilde getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani değiştirebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ee, istediğinizi yapın arkadaşlar. Ben şehrimi gördünüz. Şehrim böyle arkadaşlar. Burada her şeyi yapmaya devam ediyoruz. İtfaiye kaskı parlamaları seninkine alemde hemen temizle onu demiş. Bir şey anlamadım. Arkadaşlar sizden, size buradan müzeyi de göstereyim. Yeni şeyler geldi bu arada. Şöyle bundan başlayalım. Ne yazık ki hala taştan ilk baltayı yapan kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. beş Nisan iki bin yirmi birde bulundu. bin üç yüz elli sekiz derinliğinde.
Evet, ikinci olarak yaprak şekilde oklar, dikenli oklar, üçgen oklar modern dünyada böylesini bulamazsınız demiş. otuz Mart iki bin yirmi birde sekiz yüz beş kilometre derinlikte bulunmuş. Üçüncü olarak daha büyük bir ihtiyozar yakalamak mı istiyorsun? Daha büyük bir olta bul demiş. İlk keşfi otuz Mart iki bin yirmi birde sekiz yüz kırk bir, sekiz yüz kırk bir derinliğinde bulunmuş arkadaşlar. Dördüncü olarak da mağarada bile yaşasan mutfakta bir havanın ve tokmağın olmalı demiş. yirmi yedi Mart iki bin yirmi birde bulunmuş. altı yüz yirmi beş derinliğinde çıkmış ortaya. Evet. Beşincisi müzik dinleyen ineklerin daha fazla süt verdiğini duydum. <laughs> Ne alaka ya? Zurna yani arkadaşlar. on Nisan iki bin yirmi birde buldum ben bunu. bin yedi yüz altmış sekiz derinliğinde ortaya çıktı. Evet arkadaşlar. Altıncıya baktığımız zaman altıncıda eski İnkalar bu enstrümanı iyi çalan tek ırkta herhalde demiş. dört Nisan iki bin yirmi birde ben bunu bin iki yüz kırk altı derinliğinde buldum arkadaşlar. Yani böyle böyle gidiyor. Şu yeni gelmiş mesela. Bunu yeni buldum. Kürt terlikler, Kürk terlikler ayaklarını soğuktan korur demiş. iki Nisan iki bin yirmi birde bin altmış bir derinliğinde ben bunu buldum arkadaşlar. Ve burada saz var. Gitarmış pardon. Bu enstrüman ateş parkı partilerinde çalınan en popüler enstrümandır demiş. on beş Nisan iki bin yirmi birde ben bunu bulmuşum. iki bin iki yüz beş derinliğinde ortaya çıkmış arkadaşlar. Ya böyle böyle gidiyor. Şurada iki tane daha var. Şunlara da bakalım. Kum saatinin en güzel yanı kurmak zorunda olmamak demiş. iki bin iki yüz elli sekiz kilometre derinliğinde ben bunu çıkardım. on beş Nisan iki bin yirmi birde de ortaya çıktı. dört Nisan iki bin yirmi bir bin iki yüz altmış beş derinliğinde de masa saati buldum ben. Bu gibi saatler bugün bile hala çiftlik evlerinde kullanılır demiş arkadaşlar. Hani böyle böyle gitmiş. Bakalım gruptan bir şey isteyen varmış. Şöyle yardım da ettim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Eğer beş kişiye daha yardım edersem burada direkt ödüllerden şu ikisini laboratuvarla arkadaşlar bu ikisini tamamlıyorum. Benim için çok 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 güzel olur diyebilirim. Mutlaka beş gün bitmeden onu almam lazım ki alırım zaten. Mutlaka alabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimki böyle. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yepyeni bir kırk yedinci seviyede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz oruçlar, Ramazan Bu kötü bir e, alemde bile olsak, bu e, kötü zorluklarda bile olsak arkadaşlar, korona koronada bile olsak hiçbir zaman ümidinizi yitirmeyin arkadaşlar. Her zaman hayatla savaşın. Hiçbir zaman e, ne hakkınızda ne varsa hepsi hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. kırk yedinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz kanka.